Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of History Multiplayer hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki dün sabah saatlerinde web sitemizde paylaşıldı bu mod. Ben de sizlere bunun incelemesini göstermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Ve aynı şekilde açıklama kısmına hem Twitch sayfamızı hem de Discord sunucumuzu eklemiş bulunmaktayım. Discord'umuza katılırsanız her gün güzel ödüller kazanırsınız. Twitch'e gelirseniz de bizimle birlikte oyunlara katılırsınız dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz videomuza yavaştan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Age of History Multiplayer nedir hemen anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki biz zamanında bazı Kerem'de hatta Eren'de falan seriler yapmıştık, bazı seriler ve bu serileri ne yazık ki Medi My Wyvern diyor öyle bir şeyin üzerinden yapmıştık ve çok kötü kasıyordu arkadaşlar. Bunu direkt olarak çözecek bir durum getirmişler. Artık sunucular eklenmiş diyorlar. Ama bunu ileriki süreçlerde göreceğiz tabii ki de. Ben size zaman zaman bildireceğim bu konu hakkında Domination'da yaptığım gibi. Önce arkadaşlar buradan Google Chrome'a bir kere tıklıyorum. Bu arada arkadaşlar burası benim yan kanalım. Burada Hoi 4 RP yayınları falan yapıyoruz. Yakın zamanda farklı oyunların RP'si de gelecek. Her biri montajlıdır arkadaşlar. Gelin izleyin. Çok güzel seriler kesinlikle. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum bu arada. Şimdi öncelikle buradan bir kere yeni sekme açacağım ve buraya direkt olarak Google üzerinden göstereceğim. Burası da Google ama ben buradan göstereceğim sizlere. Şimdi Google'a geldikten sonra mobildekiler arkadaşlar şu şekilde Sezer Akkaya yazıyorsunuz. Eğer çıkmazsa bile sezer akkaya.pw yazın. Bak şu şekilde W ile. Bunu yazarsanız zaten yine çıkacaktır. Buna bir kere tıklıyorum. Sonrasında arama tuşuna bastıktan sonra aşağı kaydırdığımda görüyorsunuz ki arkadaşlar Strategy Soft adında bir web sitesi var. Bu web sitesi bize ait. Hemen buradan bir kere tıklıyorum ve açıyorum. Şimdi arkadaşlar burası nedir diye sorabilirsiniz. Ben bunu zaten her videoda anlatmaya çalışıyorum. Burası bizim web sitemiz ve burada her gün düzenli olarak Age of History modları, Age of History senaryoları ve oyununuzu renklendirebileceğiniz yeni özellikleri ekleyebileceğiniz eklentiler paylaşıyoruz. Gelin bir bakın derim. Arkadaşlar mobil için de var, bilgisayar için de var, tablet, iOS her biri için var yani. Söyleyeyim mesela bir arkadaş Sultan of Conquerors modu yüklemiş. Bir bakalım neymiş mesela bu. Sadece Android yazıyor gördüğünüz üzere. Adam sadece Android'e çıkartıyor. Yeni font, yeni müzikler, bir sürü senaryo. Çoğu senaryoda event bulunuyor. Yeni liderler, bir tur bir gün. Yepyeni ikon paketi ve Bloody Europe modundaki özellikler bu modda da mevcut diyor. Yani bak adam ne güzel şeyler paylaşıyor. Sizler de paylaşmak istiyorsanız bu arada şu şekilde yapacaksınız. Yeni senaryo ve moda paylaşa basıyorsunuz ve buraya bunu gireceksiniz mesela böyle. Buraya da bunu gireceksiniz. Tabii ki de resimleri falan eklemeye özen gösterin. Eğer ekleyemiyorsanız bile yani en azından yakın zamanda ekleyeceğim falan deyin. Buraya da örnek olarak oyun modu veya Osmanlı senaryoları, mobil uyumlu senaryo gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Tamamdır. Şimdi önce sizlere multiplayer versiyonunu göstermek istiyorum ben. Bak bir mod daha paylaşmışlar. Bu ne oğlum, her gün bir mod geliyor. Buna da bir bakayım da öyle gideyim bari. Resimleri çok küçüktü. Bu modun içerisinde olanlar %95 büyüme oranı her şehirde. 3 yeni senaryo. Ordu bakım maliyeti neredeyse yok oldu. İnşaatlar neredeyse bedava. Ekonomik nüfus aşırı fazla. Oha. Bunu bir bakmak lazım. Mediafire bak direkt olarak link vermiş zaten sizlere. Dikkatli oynaman lazım diyor. Bu arada mikrofonu vurdum, kusura bakmayın.
Arkadaşlar bu arada 50.000'de webcam açacağım. O yüzden aşağıdan abone olmayı unutmayınız kesinlikle. Evet. Evet, geldik arkadaşlar. Age of History Online. Online çok yakında yazmışlar. Sizler de görebilirsiniz buradan. Web sitemize gelip bu arkadaşın altında yorumları lütfen yazın. Bir an önce hızlı çıkarsın. Zaten sizlere de gelirseniz eğer hızlı çıkaracaklar büyük ihtimal. Şimdi ben bu konuya tıkladığımda görüyorsunuz ki arkadaşlar oyun modu olarak paylaşılmış. Şu an yeni paylaşımlara rağmen 100 görüntülenmemiş ama sizler de gelirseniz bunu 1000, 2000, belki bilemedim 10.000 bile yaparız. Merhaba dostlar. Yaklaşık 6 ay üzerine çalıştığımız Age of History Online modunda sonunda yavaş yavaş geliyoruz. Evet, yanlış okumadınız. Age of History Multiplayer geliyor. Bu mod eklenti hem de mod olarak sizlere sunulacak. Yani istediğimiz AQ modunda dilediğiniz arkadaşınızla beraber oynayabilirsiniz. Mod bitimi 2 hafta gibi bir süre kaldı. Şu an font ile arayüzü ile ilgili sıkıntılarımız var. Bunları giderip çok yakında sizlere tekrar bunu göstereceğiz ve görüşmek dileğiyle demiş aynı şekilde. Discord'u burası. Zaten kendisi bizim Discord'da olması lazım. Eğer yoksa bile yakın zamanda gelir eğer bu videoyu izliyorsa. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gelin bir resimlerine bakalım. Burası bana çok tanıdık geldi. Yani mod hakkında kırıcı yorumlar yapmayacağım. Neyse onu söylemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ben burayı zaten oyun içerisinde göstereceğim. Buraya çok oyunculu yazmış. Güzel oyunlar, yeni oyuna katıl, yeni özel oyun, hakkında sunucular, hizmetler, bağlantılar. Bakın bunlar her biri gerekli bir sistem gibi duruyor ama ayarlarda da ve senaryo editöründe böyle şeyler, menüler sahip bu arada. Bunu göstereceğiz zaten. Ama eğer çıkartırsa gerçekten çok güzel olur. Burada oyunlar var mesela. Otomatikman tüm oyunları görüntüleyebileceğiz ama yeni oyuna katıl var. Yeni özel oyun oluşturma var. Hakkında sunucular. Mesela neyin sunucusu? Ben bunu çok merak ediyorum. Hizmetler. Neyin hizmeti? Bağlantılar bölümü büyük ihtimal o modun yapımcısına, sunucusuna bağlanacak. VDSL sunucu açacak büyük ihtimal diye düşünüyorum. Yeni oyuna katıl butonu nasıl çalışıyor onu hiç fikrim yok. Şuraya şöyle baktığımızda tek oyunculu, çok oyunculu versiyonu eklenmiş durumda. Editör, ayarlar hakkında zaten buralar aynı. Ben buna zaten oyunda da göstereceğim sizlere. Bu arada versiyon son versiyonda görebilirsiniz sizler de buradan. Çok oyunculuğa bastığımızda bizi oraya yönlendireceğini söylüyor. Başka bir resim var mı? Şöyle bakalım. Ayarlar, editör. Tamam, herhangi başka bir şey yok. Sitemize geldiğinizde nasıl yorum yapabilirsiniz? Şuraya geliyorsunuz ve buraya herhangi bir şey yazıyorsunuz arkadaşlar ve cevap göndere basıyorsunuz. Eğer cevap burası yoksa siteye kaydolmanız gerekiyor. Siteye kaydolmak da gizli sekmeden göstereyim aynı şekilde. Şimdi biraz sonra çünkü oyuna geçiş yapacağım. Bakın burada ücretsiz... Ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Bulamıyor. Arkadaşlar bir evlilik... Başka var mı? Başka... <laughs> Ben ne yapıyorum abi? Ücretsiz kayıt ola basıyorsunuz. Yeni aşkı, yeni heyecan, yeni sohbet. Arkadaşlar beni kaybetmeyeceksiniz, merak etmeyin. Ben her zaman yanınızdayım. Bak ben buradayım. Babam benim. Ücretsiz üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum dedikten sonra buraya geliyorsunuz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şifrenizi oluşturuyorsunuz. Şöyle e-mailinizi tekrar ve tekrar yazacaksınız. Buradan bunu yapacaksınız. Bitti, bu kadar. Başka da bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu bilirsiniz herhalde. Atatürk. Yani.
Sonrasında burayı kapatalım. Başka bir şey gösterecek miydim ben sizlere? Başka, evet, bir de oyuna geçiş yapacağız ve oyun hakkında bir ufak gözlem gösterecektim ama önce arkadaşlar, önce şöyle bir Twitch sayfamızı göstermek istiyorum dostlarım. Biraz sonra büyük ihtimal ben bu videoyu sizlere 19.30'da falan yayınlayacağım ama burası bizim Twitch sayfamız. Gelirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Hoi 4 oynayacağız bugün. Geçmiş Hoi 4'ü de buradan görebilirsiniz bu sayede. Katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum dostlarım. Hepinizi bekliyorum buraya da aynı şekilde. Şimdi burayı kapatıyorum. Ben sonrasında şurayı bir incelemek istiyorum arkadaşlar. Bakın şurası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sekme var. Unutmayalım bunu. Şimdi sizlere ufak bir ekranı kapatacağım. Çünkü oyuna geçiş yapmam gerekiyor. Ben buraya bu arada oğlum çok bir şey söyleyeyim mi? Elim çok yavaş. 11.59 modunu açabiliriz bu sayede. Ya da Bloody Europe modunu açacağım. Şöyle Bloody Europe modunu açıyorum. Siz şu an hala siyah ekran görüyorsunuz. Ben şu an oyunu yeni açıyorum arkadaşlar. Eğer sesim gidiyor buradaysa bendesiniz, merak etmeyin. Korkulacak bir şey yok dostlar. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayınız bakın. Bu bizim için çok önemli. Yan kanalımıza açıklama kısmından gelebilirsiniz. Şimdi şu an size ekran geldi mi? Geldi. Orada kaç sayfa vardı? 7 sekme vardı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 sayfa var ama orayla birlikte çok oyunculu gelirse 7 olacak. Editörde mesela şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oyun editörü. Bakın. Burası beni biraz kuşkulandırıyor. Oyuna eğer multiplayer gelecekse ve burası 7 sekmeye göre uyduruluyorsa bence buranın direkt olarak şu şekilde değiştirilmiş olabilir arkadaşlar. Ben şu an tüm gerçekleri söylemek istiyorum bu arada. Şimdi unutmayalım. Burası oyun editörü, tamam mı? Burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Oyun editörü. Ben bu eğer çıkacaksa bile ben tüm şeyleri göstermek istiyorum sizlere. Editör, oyun editörü, bir senaryo yarat. Aynısını şimdi yapmaya çalışacağım, tamam mı? Oyunumuzun ekranı sizlere yeniden ekran vereyim. Şimdi öncelikle resimlere bir daha bakıyorum. Oyunlar, yeni oyuna katıl. Aynısını ben yapmaya çalışacağım. Eğer düşündüğüm şey yapmadıysa bu arada çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü bazı mod yapımcıları birdenbire ortalıktan kaybolabiliyorlar. Bak buraya tıklıyorum. Edit Notepad diyorum. Hayır diyeceğiz buna. Şimdi buraya editör yazacağım. Oyun editörü. Evet. Buraya geliyorsunuz. Çok oyuncu da. Bu oyunun çünkü multiplayer yapmak zor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü oyuna bildiğin yeni bir sistem entegre ediyorsun ve bunu düzenli bir şekilde oynatman lazım. Bunu yapımcıdan başka kimse yapamaz gibi geliyor benim. Oraya mesela buraya ne eklemiş? Oyunlar eklemiş. Bizde şimdi ne olması lazım? Kaydet, oyunu kaydet, kayıtlı oyun, oyun ayarları. Oyunu bir daha açacağım. Oyunu bir daha açmama izin verin arkadaşlar. Lütfen bir yere kaybolmayın. Bu süreci hızlandırmam gerekiyor benim. Oyunumuzun açılmasını bekliyorum ve açıldı. Güzel. Oyun verisi yükleniyor. Editöre tıklayacağım ve burada bir senaryo yarat olarak yazı gözüküyor bende. Şu an sizde ekran var mı? Var.
Evet, şimdi yeniden şuraya gelelim ve buraya bir senaryo yarat yazalım. Evet, dışarıdan bu arada çocuk var. Bağırıyor arkadaşlar böyle. Oyunlar. Bu beni kuşkulandırmadı değil. Eğer bunu yaptıysa gerçekten çok kötü olur arkadaşlar. Yani üzülürüz. Bayağı üzülürüz. Yeni oyuna katıl. Burada ne var? Bir medeniyet oluştur. Hep şu an sadece bir kısmını düzenleyeceğim. Bir medeniyet. Var mı zaten? Medeniyet. Medeniyet oluştur. Orası çünkü 7 sütuna 7 sütun uyumuş durumda. Sezer'in mouse. Yeni oyuna katıl. Bakalım. Bak şimdi. İyi bakın hocam. Bunu kapatıyorum. Aynı şekilde Bloody Europe modundan bir çıkış yapıyorum. Oyundan çık. Size ekran verelim. Ekranı verelim arkadaşlar. Oyunumuzu açıyorum. Her şey olması gerektiği gibi. Yani yapsalardı Bloody Europe modu yapımcıları yapardı ama bu arkadaşlar nasıl yapabilecek hiçbir fikrim yok. Şu an ben nötrüm arkadaşlar. Editöre tıklıyorum bakın. Çok oyunculu oyunlar, yeni oyuna katıl. Yapması bu kadar basit bu arada yani. Hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Şimdi ben şu sütunun sıralamasına bakmak istiyorum bir de. Ondan sonra videomuzu yavaştan bitiririz. Bu zaten bir duyuru videosuydu. Yani arkadaşlar bak 16 da boş. Kuşkulanmadı değilim. İnşallah bizi yanıltır. Bir ters köşe yapar. Ki zaten birçok arkadaş gelmiş yazmış buraya. Bekliyoruz bakalım. Web sitemize katılın. Gelin sizi aramızda görmekten mutlu oluyoruz. Kendi senaryolarınızı, kendi modlarınızı paylaşın. Gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Yan kanalımız burada. Yan kanalımıza gelirseniz çok mutlu olurum ve burada en son attığım şu videoyu arkadaşlar izlemenizi o kadar tavsiye ediyorum ki mutlaka izleyin dostlarım bakın. Çok güzel oyun. Ben bu oyunu oynarken çok mutlu oldum. Hepinizi görmekten mutluluk duyarım. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.